Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu 6. sınıf Arapça ders kitabı 172. sayfa 78. dinleme. İstemi' ilel cümel ve a'idha thumme teemmel meaniyeha müsteinen bis suver. Cümleleri dinle ve onları tekrar et. Sonra resimlerden yararlanarak anlamlarını incele. Değerli öğrencilerim, buradaki trafikle ilgili ifadeleri önce bir defa okuyacağım. Sonra ikinci okuyuşta inşallah kelime ve cümle anlamı vereceğim. Şevâri' el Medine müzdehime. Şevâri' el Medine müzdehime. Yakif er-racul fi't-tav el-ahmer. Yakif er-racul fi't-tav'il ahmer. Ya'bur at-talib et-tariq. Ya'bur et-talib et-tariq. İttecih ilel yesar la ilel yemin. İttecih ilel yesar la ilel yemin. Yesta'iddu er-racul lil'ubur fi't-tav'il esfar. Yesta'iddu er-racul lil'ubur fi't-tav'il asfar. Memnu' el-vukuf emamel müsteşfe. Memnu' el-vukuf emamel müsteşfe. Şimdi inşallah kelime ve cümle anlam vereceğim.
Şeveri caddeler, el medine şehir, şehrin caddeleri, müzdahime kalabalık. Şehrin caddeleri kalabalıktır. Yakifu duruyor. Er-racul adam, fittav'i ışıkta, el ahmer kırmızı. Adam kırmızı ışıkta duruyor. Yaburu geçiyor. Et-talib öğrenci, et-tarik yolu. Öğrenci yolu geçiyor. İttecih yönel, ilel yeser sola, sola yönel, la hayır olumsuzluk eki, ilel yemin sağa değil, sola yönel, sağa değil. Yeste'iddu hazırlanıyor. Ar-racul adam, lil obur geçmek, karşıdan karşıya geçmek için, fittav'i ışıkta, el asfer sarı. Adam karşıdan karşıya geçmek için sarı ışıkta hazırlanıyor. Adam karşıdan karşıya geçmek için sarı ışıkta hazırlanıyor. Memnu yasak, el vukuf durmak, durmak yasak, emame önünde, el müsteşfe hastane. Hastanenin önünde durmak yasaktır.